Fahrettin Kaptan'la bugün ilk günümüz. İlk defa tekne kullanıyorum ve çok mutluyum. Gerçekten de çok zevkliymiş. Şu anda İstanbul Boğazı'ndayız. Hemen karşımızda köprü.
Hava nasıl?
Hava çok çok soğuk. Yani şu anda soğuk içim, içimde işte. Yeleklerime kadar soğuk yani.
Arkadaşlar Tarabya Marina'dan herkese selam. Bugün Carver otuz dört fit bir teknenin arkasındayız. Teknemiz sıfır. Aslında iki bin on dört model, on beş saatte hiç kullanılmamış, depodaydı. Yeni alındı. Çok güzel kullanışlı. Sıfır bir teknenin hemen arkasındayız. Daha sonradan da size tekneyi biraz tanıtacağım. Yanımda Oğuzhan arkadaşım var.
Merhabalar.
Sıfırdan kaptan olma adayı. Bu işi öğretmeye çalışacağız kendisine. Biraz kendisinden bahsedeyim. Hiç işi bilmiyor. <laughs>
<laughs> Evet, sıfırdan başlıyoruz. Yanımda Fahrettin Kaptan var. Onunla birlikte bu yolda ilerleyeceğiz.
Heyecan var mı Oğuzhan?
Evet, ilk kez kullanacağım. Biraz heyecanlıyım.
Değerli dostlar, teknenin sahibi değil ama sahibi gibi diyebilirim. Sahibi Oğuzhan'a teslim etti. Oğuzhan'ın öğrenmesini istedi. Oğuzhan'a da bize teslim etti. Komple baştan sona tekneyle alakalı bütün bildiklerimi Oğuzhan'a aktarmayı düşünüyoruz. Ne yapalım Oğuzhan?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Tekneye geçiyoruz. Evet Oğuzhan, Kaptan Köşkü'ndeyiz.
Evet.
Şu görmüş olduğunuz şu anda bizim teknemizin anahtarı. Bu anahtarla kalbi, çünkü üç bin euro civarında bu.
Teknenin kalbi. Evet. <laughs> Evet.
Değerli dostlar, anahtarımız bu. Bunu buraya okutuyoruz. Sistem geliyor. Görüyorsunuz. Hemen start diyorum. Ve stop diyorum. Çalıştırıyoruz. Burayı biraz önce ben Oğuzhan'a anlattım. Şöyle kapatayım. Hemen açar açmaz sistem devreye giriyor. Havalandırmalar çalışıyor. Bütün elimizdeki ilk başlangıç noktamız bu. En önemli, bunu da kaybetmiyoruz. Bütün sistemimiz burada. Flaplar burada. Sintine motorları burada. Cam havalandırmalarımız burada. Korna burada. İşte makine dairesinin ekstra bir tane daha şöyle yakınlaştırayım. Havalandırması burada. Bordo fener ışıklarımız burada. Demir ışığımız burada. Hepsi burada. Sileceklerimizi sancak, iskele istediğimiz şekilde. Search light'ımız burada. Mesela açıyorum arkadaşlar. Bakın ön tarafta görünüyor mu bilmiyorum. Projektörü sağ sol yapıyorum mesela. Şu anda o açık.
Kapattım. Bütün her şeyimiz burada. Telsizimiz burada. Şimdi buradaki en önemli şey olsa teknemizin gaz kolları tamamen elektronik. Kesinlikle bir anda şu şekilde harekette bulunmuyorsun. Çünkü her şey beyne bağlı. Bu teknede şöyle bir durumda söz konusu. Tek motorlu gibi fazla direksiyonu kullanmana gerek yok.
Evet.
Yanaşırken çift motorlu olduğun için, hele V-Drive şanzıman bu. Yani şaftlı. Değerli dostlar, V-Drive'da nedir? Alandan kazanmak için şanzımanı ters bağlamışlar.
Evet.
Yani makine dairesi ve yaşam alanını arttırmak için V-Drive şanzıman kullanmışlar. Sonuç itibariyle tekne şaftlı, çok kolay, çok basit bir şekilde yanaşman kalkman olacak.
Evet.
İskeleyi ileri yapacağız, sancağı geri yapacağız. Tekne sancağa doğru olduğu yerde kendi ekseni etrafında dönecek. Sancağı ileri yapacağım, iskeleyi geri yapacağım. Tekne iskeleye doğru olduğu gibi kendi ekseni etrafında dönecek. Birazdan çıkacağız. Bunları beraber yaşayacağız. Şimdi bunları boş yapıyorum. Şu anda ileri kolu dediğimiz tabir, biraz önce Oğuzhan'a anlattım, yine anlatıyorum. İleri kolu tık. Ondan sonra yavaş yavaş gaz verilir. Durum bu. G P S'imiz zaten burada. Bir de burada bir baş pervanemiz var. Side power. Oğuzhan'a biraz önce yine söyledim, yine söylüyorum.
Evet.
Baş pervanemize basıyoruz. En fazla on beş saniye. on beş saniyeden sonra kesinlikle tekne giderken baş pervaneye basılmaz. Neden? Patlatırsın aşağıdaki sistem, diferansiyel sistemini. Anahtar elimde. Okutuyorsun Oğuzhan. Şöyle de göstereyim. Çalıştır Oğuzhan, çıkışa hazırlanalım. Kabloyu çıkartıyorsun. Çıkarttığın andan itibaren buradaki pedastarlarını da çıkartmak zorundasın. Neden? Pontondan geçen biri Allah korusun kabloyu denize düşürür. Bütün marinanın elektriğini sigortasına atmasına neden olur. Bir de ne yapıyoruz? Tonozu dışarıya veya teknenin çıkmadığına eminsen sancak teknenin sancak teknenin üzerine bağlayacağım veyahut da dışarıya bağlayacağım. Halatlarımızı bırakacağız. Ben şimdi buradan şeyi de çıkartıyorum. Şu elincemiz var ya, şunu al yukarıdan. Hemen şu yan teknenin üzerine bağlı onu. Dün dedim ya sana kazık bağı. Aynen. Şu kısımdan alıyorsun. Kazık bağını şuradan alıyorsun. Bu şekilde. Şimdi tonozumuzu gevşetiyorsun. Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Tonozu bırak abi. Hemen arkaya gidelim tekne vurmadan. Denize atıyorsun direkt. At at at, korkma.
Station düğmesine bastık. Kontrol buraya aldık. Aşağıya da geçmek için station'a basıyorsunuz. Biraz önceki gibi aşağıda anlattığım gibi panel, tesisat düğmeleri hepsi burada. Sintine motorları, flaplar, korna, havalandırma, borda feneri, demir feneri, çapanın hepsi burada. Buradaki bütün her şey dijital. Hepsi burada. Yakıt göstergesi, hararet, yağ basıncı. Burada bütün bu tesisatın içerisinde sadece burada var, aşağıda yok. Çok basit. Şu anda hiçbir şekilde bu tekneyi halat dahi tutmuyor. Çıkışımız nasıl olacak? Şimdi bunu Oğuzhan'a dahi anlatmadım.
Evet.
Değerli arkadaşlar ve Oğuzhan kardeşim. Şu anda bak, iskeleyi ileri yaptım. Sancağı da ileri yaptım bir tık. Tık tık. Duyduğunuz şu küçücük ses bile gazı ileri verdim. Şu anda iskele ileri, sancak ileri. İkisini aynı anda yapamazsınız. Şu anda sancak ileri, İskele ileri. Şu an... Burada en önemli bir nokta daha var Oğuzhan. Bunu da bir söyleyeyim sana. Direksiyonun ortada olacak. Şu anda nereye yanaştık? Karşıya.
Karşıya.
Ne yapacağız? İskele motoru geri yapıyorum. Sancak motoru ileri yapıyorum.
İleriye.
Tekne olduğu yerde dönüyor.
Kendi şeyinde
Sancağı hafif bir tık geriye fazla veriyorum bak.
daha hızlı dönsün diye.
Aynen. Şu anda ikisini de boş yaptım.
Evet.
Neden? Tekne dönüşünü aldı zaten. Hafif. Biraz da baş pervanesine dokunuyorum. Hafif de sancağı ileri veriyorum. Tekne.
Bu bizim kolaylık olsun diye.
Ay. Biraz kolay gibi geldi ama sana. He?
<laughs>
Şu anda birazcık dalgayı içeri alıyoruz. Ne yapacağız bu arada? Dalgayı içeri aldığımız zaman flaplarımıza dokunacağız biraz. Değerli dostlar, flapları bir anda ikisine basmayacağım. Bir sancak, bir iskele. Bir sancak, bir iskele. üç saniye, iki saniye. Biraz sancağa gel Oğuzhan. Flaplara ne yapıyoruz? Bir sancağa basıyoruz, bir iskele. İkisini aynı anda basmıyoruz. Nedenini söyleyeyim. Bu flaplar hidrolik flap. Hidrolik flaplarda genelde ikisini aynı anda bastığın zaman hidrolik pompası zorlanıyor. Gerçekten de öyle. Evet. Şu an gerçekten gayet iyi gidiyoruz. Dalgalar geliyor ya. O dalgaları ya baş omuzluğunu alacaksın ya da dalgaya doğru gideceksin. Zaten römorkörü gördük. Hafif. Evet. Önünü alacaksın. Zaten genelde ne var biliyor musun Oğuzhan? Yavaş kullandığın zaman tekneyi her zaman gezdirmeye müsaitsin. Yani tekneyi sancak, iskele böyle çok kaçırırsın. Biraz yol ver.
Biraz salladın tekneyi. İskele yap Oğuzhan. İskele. İskele. Aynen. Yol ver biraz Oğuzhan. Ver, korkma, ver, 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 ver. Ver, ver. Aynen bu. Nasıl?
Harika. Çok zevkli. <laughs>
Şimdi sancağa doğru dön. Şu romorkörün peşinden şöyle boğaza doğru gidelim.
Sendeyiz kaptan.
Ne diyoruz? Kim ne derse desin
Sedesin. Gemi senin.
senin. Yarın öbür günü aşağıda biri diyecek ki sancak yap, iskele yap veya onu yap, bunu yap, şöyle yanaş, böyle yanaş.
Evet.
Kimseyi dinlemiyoruz.
Evet.
Ne yapıyorsun abicim? Kendi bildiğini kendin yapıyorsun. Şu anda çok güzel kullanıyorsun bu arada. Teknenin arkasına bak mesela. İp gibi gidiyoruz. Yani bu da bir başarı. Onu da söyleyeyim sana.
İlk de başarı.
Gerçek söylüyorum. Yani bir teknenin kaptanının iyi olup olmadığını arkasındaki pervane suyundan belli olur.
Bıraktı.
Tamam mı arkadaşım? Şu anda gayet iyisin. Kimseyi dinlemiyoruz.
Evet, kendi kaptanımız kendimiz.
Bak, her şey sensin. Ama şunu da söyleyeyim sana. Hep Flybridge'den kullanmanı da tavsiye ediyorum. Biraz önce söylediğim gibi.
Buradan.
Çünkü aşağıdan hiçbir şey göremiyorsun. Şu Yeniköy çakarı var ya.
Ne o?
Çakar. O gemi transit hattı.
Evet.
Gemi genelde onun açığından geçiyor.
Evet.
Onun kıyına girebilirsin. Kıyından geçebilirsin ama çok kıyından geçmeyeceksin. Geç kıyı.
Orta, ortasından.
Aynen ortasından geçebilirsin. Çok açığından geçme. Çok da yalılara yakın geçme, sığlık var.
Öbür taraftan geçmiyoruz. Geçebiliriz ama geçme.
Geç, ya geçebiliriz ama şu anda senin gerek yok yani bizim için.
Peki biz şu anda burada normalde kimseye izin almadan gide gidebiliyoruz değil mi?
Aynen, sen şu anda görsel seyir yapıyorsun.
Ha?
Yok. Şu an neredeyiz?
Evet.
Bebek'te Çakar'a doğru gidiyorsun Oğuzhan. Biraz sancağa gel. Sancağa gel. Sancak, sancak, sancak. Sancak sağ.
Tamam.
Ya sancak sağ. İskele sol.
Hayır. İçine mi gireceğiz?
Evet, içeriye sokacağım seni. Gör, öğren.
Ben de
Çok çeviriyorsun kıyıyı. Çok gereksiz.
kenarından.
Aynen böyle git. Oğuzhan, direksiyonu çok hızlı çeviriyorsun. Bak önüne bak, bak. Bak önüne bakmadan gidiyorsun. Hafif çevireceksin. Bir anda dönmez tekne. Yavaş yavaş.
Şurası Arnavutköy Akıntı Burnu.
Evet.
İstanbul'un en çok akıntısının olduğu yerdir.
Ha, o yüzden buradan.
Tabii akıntı burnu olarak geçiyor. Şurası da Kandilli Burnu. Birazdan oradan geçeceğiz. Şöyle karşıya doğru biraz hızlı bir gidelim. Biraz iskeleye çevir tekneyi. İskeleye çevir. İskeleyi bak, sancağı iskeleyi çok hızlı bir şekilde kapman lazım. İskeleye doğru çevir. Çevir. Aynen böyle. Gördün mü dalgayı, rüzgarı arkamızdan nasıl alınca rahatladı.
Evet.
Göksu Kasrı burası. Bu Göksu Kasrı'nın önünden de çok yakın geçmeyeceksin. Sığlık var önünde. Yani normal yalı gibi mesafenden biraz daha açık geçeceksin. Yakından geçmeyeceğim. Şurada bir çakar var, görüyor musun?
Evet.
O çakarın da kıyından da geçebiliyorsun ama çok kıyından geçemiyorsun. O çakar da gemi çakarı. Onun fazla kıyından geçemiyorsun ama altından geçebiliyorsun. Sığlık var. Bak Oğuzhan, dalgayı görüyorsun ya, dalganın üzerine git. Bak sancak yaptım, git. Aynen bu şekilde.
Böyle.
Git biraz iskeleye gel. Kandilli burnuna yaklaşma.
Çok var.
Aynen. Burası İstanbul'un en çok akıntı olan bölgesi. Bir de şöyle bir özelliği var. Direkt yalılara yapıştırır seni.
Sen çok yakınlaşma.
Bak şu anda gidiyoruz ya, olduğumuz yerde bir şekilde döndürür bizi.
Hı hı.
Yani öyle bir akıntısı var. Emin ol, ben karşımda bir tekne vardı, gidiyordu. Olduğu yerde döndü yani. Ben bunu bizzat gördüm, yaşadım. Ve de abi olduğun yerde döndürür seni.
Çarpar diyorsun yani.
Tekneyi döndürür yani.
Belli zaten. Şurayla şurası fark ediyor.
Çok farklı bak. Şurayı görüyor musun? Şu kısmı bak. Bak görüyor musun?
Evet.
Ne kadar. Orası işte girdap. Aynı şuraları komple alıyor. Bak sancağa doğru gir Göksu Deresi'ne, bir anda rahatlayacağız. Bak akıntı orada bitiyor. Buradan geçerken biraz aynen.
Burası, burası şuraya çarptığı için mi böyle oluyor? Ha?
Aynen. Biraz da buradan hızlı geçiyoruz biz genelde yazı. Buranın aynen.
Dayak yemem.
Buranın öyle bir de özelliği var. Yaz kış aynı.
Hadi ya.
Aynen. Hiç. Yaz kış aynı.
Bak bitiyor.
Kandilli burnu. Kandilli iskelesinin hemen dibi.
Kandilli bu. Bir de orayı söylemiştik.
Bir de Arnavutköy akıntı burnu.
Arnavut iki tane.
İki tane.
Beykoz'un sahil kesimindeyiz şu anda.
Değerli dostlar, İstanbul Boğazı'nda Tarabya'nın hemen karşısında Beykoz'dayız. Yazın burada genelde bütün tekneler buraya geliyor. Bugün de Oğuzhan'a burayı göstermek istedim. Oğuzhan biraz sancağını ileri verip oldum sancak, sancağı, sancak. İleri ver. Tekneyi iskeleye çevir. Alıştırdın beni sol diye diye.
Tamam.
Arkandaki tonozu kontrol et. İleri ver. Biraz çık. İleri ver. Oğuzhan ileri, ileri. Bak tonozlara doğru yaklaşıyoruz. Tekneyi açman lazım. İskeleye çevir biraz daha. Çevir, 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 çevir. Çevir.
Çok
Tekneye yaklaştık çok. Onu açmamız lazım. Bugün Beykoz Koyu'ndayız arkadaşlar. Bugün Oğuzhan'a gösterdim. Hem biraz Boğaz'ı tanıttık, hem biraz ilk deneyimini yaşadık.
yaşadık. Çok
Mutlu ama ben dondum.
<laughs> çok soğuk.
Çok soğuk. Mikrofon bile sesimizi belki alamaz bu havada. Öyle bir hava. Oğuzhan, marinaya giriyoruz. Girebileceğim mi? İlk defa ağırla. Oğuzhan çok hızlı giriyorsun. Ağırla. İskeleye doğru. Oğuzhan ileriye doğru git. Rıhtıma biraz yanaşacağız.
Nereye geçeceğiz?
İleriye doğru. Tekne...
Buradan girmiyoruz.
Hayır, oradan değil. İleriye doğru gidelim.
Buradan.
Şimdi tekne çok hızlı gittiğini düşünüyorsan arada bir boş yapacaksın.
Geri.
Aynen. Şimdi biraz daha ileri ver. Ver bir ileri. Aynen böyle. Şimdi bir daha bir boş yap.
Çok güzel.
Şimdi şu karşı rıhtıma tekneyi yanaştıracağız.
Tamam.
Nasıl yanaştıracağımızı düşünebiliyor musun?
Geri geri.
Nasıl geri geri?
Yani böyle de ya, ya.
Yandan. Sancak gaz kolunu ileri veriyorsun. İskeleyi geri yapıyorsun. İkisini de şu anda hop yeter. Ortaya getir ikisini de. Aynen. Ama bir yerde bir şeyi eksik bırakıyoruz Ozan.
Ne oldu?
Arkana hiç bakmıyorsun. Sıkıntı yok. Hiç dokunma gaz koluna. İskeleyi azıcık geri yapınca az.
Evet.
Az bir geri yap. Bir tık geri yap. Boş yap Oğuzhan.
Yaptım.
Sancağı bir tık ileri yap.
Ha. Tamam.
Bir tık yol ver. Yol ver.
İleri mi?
Hayır hayır. Sancağa yol ver. Tamam. Yeter. Bırak şimdi. Sancağı bir tık geri yap. Neden geri yap biliyor musun Oğuzhan? Teknenin kıçı iskeleye yapışıyor ya.
Evet.
Sancağı geri yaptığın zaman şu yapışmayı topluyor. Anladın mı? Yani sancağı yap, hızlan, hızlı bir şekilde yanaşmıyorsun. Baş pervanemizi açıyoruz.
Şöyle yapayım.
Ne yapıyoruz? Baş tarafımızı şu şekilde yaklaştık.
on saniye gibi falan olması.
Yanaş bakalım.
Böyle mi?
Hayır.
Evet.
Gaz kollarıyla. Bir tanesini bırak. Tık tık. Marinadan nasıl çıktık? Hayır. Sancağı geri yap. Sancağı geri yap. Evet. Geri yap. Hop. Boş yap. Boş yap. Tamam. Bu videoyu en çok kim seyredecek biliyor musun?
Oğuzhan.
Sen seyredeceksin. Oğuzhan. Allah aşkına.
<laughs>
İskeleyi ileri veriyorum. Sancağımı geri yapıyorum. Biraz dokunuyorum. Teknemi düzeltiyorum. Ama kısa bir süreliğine. Teknemin baş tarafını iskeleye hafif baş omuzumu ayarladım. Doğru muyuz?
Evet.
Şu anda teknemin önü o kadar döndü ki ne yapmam gerekiyor? Hafif sancağı veriyorum. Hafif de iskeleye veriyorum. İskeleye yanaşıyorum. Motorun biri ileride, biri boşta. Birini de geri yapıyorum. Birini de boş yapıyorum. Öbürünü de geri yapıyorum. Teknem yanaştı. Baş pervanemi iskeleye basıyorum. Yanaştı. Teknenin kıç tarafı iskeleye çok hızlı geliyor. Bu sefer sancağımı geri yapıyorum. Böyle hafif tekneyi topluyorum. Çıkışım nasıl olacak?
Baş pervaneyle.
Onu öğrendim. <laughs> Helal olsun sana.
<laughs> Onu kaptım.
Baş pervanesini hafif basıyorum.
Evet.
Ama arka platformu hesap ederek fazla basmıyorum. İskelemi ileri yapıyorum. Hafif sert dokunuyorum. Sancağımı geri yapıyorum. Bu arada isteyen sancağı geri yaptığı sırada baş pervanesine basıp iskeleye doğru da yapabilir. Biraz abanıp ikisini de, yani iskele motoru da geri yapıp olduğu yerde kontra da yapabilir. Yani olduğun yerde dönme arkadaşlar. Bu şekilde dolu. Şimdi yine geri geliyorum. Bu sefer daha farklı bir açıdan yine sancı iskeleyi ileri yapıyorum.
Aynı. Geri yapıyorum. Boş. Yine ileri.
Dolu.
İskele motor ileri. İskele motor geri. Teknenin kıçı çok hızlı bir şekilde sancağa yanaşıyor. Bu sefer geri yapıyorum.
Hemen geri.
Hafif tonustan yapıyorum. Kıçını topluyorum. Yine baş pervane. Baktım ki çok tekne arkaya kaçıyor. Hafif iki motoru bir ileri yapıyorum. Tekneyi topluyorum. Durum bu.
Çok iyi ya.
Hadi bu performansı en sonunda senden bekliyorum Oğuzhan. Lütfen. Şimdi ne yapıyorsun? Bana onu söyle.
Bunu geri. Bunu geri.
Hayır. Yanlış yapıyorsun. Hepsi hop hop ileri yap. Ulan çarpacağız dur. <laughs> Ya sen benim yüreğimi ağzıma niye getiriyorsun? Ne yapacağız biliyor musun?
Evet kaptan. Şimdi bana anlatarak da.
Biraz önce on beş dakikadır sana gösteriyorum.
<laughs> Hiçbir şey anlayamıyorum ya. Bunların mantığını kavramak çok zor. Ya bu geri geri zor.
Bak samimi söylüyorum, şurada seyredenler <laughs> kullanıyor kendi kendine tekneyi.
İler ha.
Sancağını geri yapıyorsun. Teknenin arkası şu anda iskeleye çapraz bir vaziyete geldik. Sancağını hafif bir geri yap. Tamam. İskeleni ileri yap, boş yap. İskeleyi ileri yap. İskeleye bir tık dokun, hafif gaza dokun ileriyken. Aynen dokun. Teknenin önünü sancak baş omuzluğuna getir kardeşim.
Hmm. Paralel.
Getirdin mi? Getirdin.
Evet.
Hatta sana bir ekstra daha bonus veriyorum. Baş pervaneni bir tık da kullanabilirsin. Sancağa bas. Sancak motorunu bir tık ileri veriyorsun. Ver abicim. Ver. Abicim ver.
Bir tık.
Tekneni döndürmeye başladığın zaman kendin zaten hissedeceksin. Şimdi boş yap abi.
Ha. Boş yaptım.
Şimdi sancak iskele motorunu geri yap.
Yaptım. Evet.
Birazcık da hafif dokun.
Ha. Yo, dönüyor bu.
Tamam, bırak. Şimdi baş pervaneni sancağa doğru bas. Hiç daha bir şey dokunma, yanaşacak.
Böyle de yanaştırabilirsin kaptan.
İskeleye doğru bas şimdi. Bak hızlı basacaksın. Evet bas. Evet.
Ya böyle yavaş yanaşıyor ama yanaşıyor değil mi?
Evet. Evet. İskele makinanı bir tık ileri ver. İskele. Evet. Tamam. Bu. Çıkışın nasıl olacaktı?
Bir dakika. Bunu böyle yaptım.
Çıkış nasıl? İskeleye bas. Bas. Bas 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 bas.
Evet.
İskele motorunu ileri ver.
Böyle toparlıyor.
Evet. İleri birazcık sert manevra yap hafif. Sancağını geri yap. Yap. Yap yap yap. İskeleyi de geri yapacaksın. Bak kafayı kurtaramazsın bir daha sefere.
Bir şey söyleyeyim sana Oğuzhan. Harbi şaşırttın beni.
Niye?
Son yirmi dakikada vallahi şaşırttın beni ya.
Abi pratik kap kapmam lazım.
Vallahi. yirmi dakikada hiç karışmadım sana. Sonra güzel. Ama burası olmaz.
Burası çok fırın yememiz lazım.
Gireceğimiz yer şu kısım arkadaşlar. Daha önceki benim Azimut da şurada zaten. Hemen yakınındayım. Daha önceden de bir eğitim videomuz onda vardı. Şu anda buraya nasıl gireceğiz? Şimdi Oğuzhan'a da hem anlatacağım hem de sizinle bunu bu videoyu yapıyorum. Hem de Oğuzhan'a da anlatmış oluyorum. Oğuzhan buraya geldik. Tamamen gaz kolları ve baş pervane, direksiyon yok. Çift motorlu olduğumuz için. Eğer tek motorlu olsaydık direksiyonla yanaşmak zorundaydık. Ama çift motorlu şaftlı olduğumuz için bununla. Şu anda teknenin gireceğimiz yer belli. Sancağı geri yaptım. Şu an iskeleyi de geri yaptım. İskeleme biraz bastırıyorum. Teknenin yerini ayarladım. Arkayı göster sadece Oğuzhan. Ben komutları söyleyeceğim.
Tamam.
Sancağımı bir tık ileri yapıyorum. Şu an ileride. Şu anda boşta. Son iskeleyi geri yaptım. Sancağımı da geri yaptım. Şu anda yerime girmek üzereyim. İskelemi ileri yapıyorum. Biraz tekneyi. Bir de sancağımı geri yapıyorum. Sonra ikisini de aynı anda tekneyi topladım. Şu anda iskeleyi geri yapıyorum. Yine iskeleyi geri yapıyorum. Duyduğunuz her zil, yani düdük, gaz koluna dokunduğumu belirtiyor arkadaşlar. İskeleyi ileri yapıyorum. Şu anda iki motorumu da geri yapıyorum. Arkadaşlar yapmış olduğum komut çok kısa. Şu göster şurada. Bakın. Tık. Bu zil sesini duyduğunuz zaman o komut bitiyor. İleri veriyorum. Boş yaptım. Komut bitiyor. Şu anda pantona yerimize yanaştık. Değerli dostlar. Şimdi videoyu değerlendirelim. Oğuzhan'ın işini hem de yanaştık hem de tekneyi bağlayalım Oğuzhan. Hadi aşağıya.
Hadi.
Oğuzhan üşüdün mü bugün?
Çok üşüdüm kaptan.
Ben dondum dondum.
<laughs> İliklerimize kadar işledi.
Vallahi kaç saat oldu? Herhalde üç dört saat beraberdik.
Evet.
Sabahtan beri üç dört saat bir zaman süresince beraberdik. Akşam son bir saat kala hakikaten Ne üşümesi?
Üşüdüm. <laughs> Öğrendik.
Üşümeden ziyade çok hoşuma gitti.
<laughs> Evet.
Kendin hiç beklemiyordum değerli dostlar.
Yavaş yavaş.
Samimiyetimle gerçekten kafasını oturtturdu biraz. Gaz kolları biraz kafanı karıştırdığını düşünüyorum.
Evet.
Artık herhalde dört beş bölüm bir videomuz olacak.
Evet. Fahrettin Kaptan'la yolculuğumuz başladı.
Başladı. Oğuzhan'a da göstereceğiz. Hem biz göstereceğiz, hem ders alacağız, hem biz de sinir krizi geçireceğiz.
Evet. Yaz ya <laughs> geçirdi.
<laughs> Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum, like bizler için önemli. Görüyorsunuz bu soğuğun altında kolumuzu kaldırdık. Kamerayı tutuyoruz. Bir yandan video çekiyoruz.
Bir yandan da işleri de aynen.
Uğraşıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.